Adamın biri Müslüman mezarlığına ölü bir köpek gömer. Görenler onu zamanın kadısına şikayet ederler. Kadı adamı çağırır ve işin aslını sorar. Adam, "Doğrudur, öyle yaptım. Çünkü köpeğin bana vasiyeti böyleydi. Onun vasiyetini yerine getirdim." Kadı, "Sen bizim aklımızla alay mı ediyorsun efendi?" diye çıkışır. Adam, "Hayır efendim. Aynı zamanda kadıya da 10.000 dirhem vermemi vasiyet etti." Bunu duyan kadı hemen, "Rahmetli köpeğin ölümü bizi ziyadesiyle üzdü." İnsanlar kadının değişen bu tavrına hayret ederler. Kadı onlara der ki, "Bu durum sizi hayrete düşürmesin. Bu köpeğin geçmişini araştırdım. Ashab-ı Kehf köpeği Kıtmir'in soyundan geldiğini keşfettim." Kadıyı satın aldığın gün adalet ölür, adaleti öldürdüğün gün devlet ölür. Adalet yalnızca yasalarla değil, vicdan ve ahlaki doğrulukla ayakta durur. Eğer adalet güç veya para karşısında esnerse, toplumda güven kaybolur ve ahlaki çürüme başlar. Adil olmayan bir düzen uzun vadede kendini yok etmeye mahkumdur. Gerçek adalet kişisel menfaatlerden bağımsız olmalı ve her durumda doğruluğu savunmalıdır. Aksi halde hem birey hem de toplum zarar görür.